Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizinle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet, daha çılgın bir başlangıç yapmak istedim, böyle giriş. Hangi grubu girelim? Hangi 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 grup, hangi grup, hangi grup, hangi grup? Buna girelim. Oo! Şapkam böyle kalsın. Ben bir dedektifim. Ben bir dedektifim. Hayır. Hayır, bir kişi daha gelsin. Bir kişi daha. Dokuz kişi kalmıştık. Error verdi o şimdi. Yanda yazacak arkadaşlar. Yazmadı. Error veriyor normalde bazen böyle. <laughs> Neden? Neden? Neden ben değilim? Neden? Neden? Çok hızlı koşuyorum. Çok hızlı koşuyorum. Çok hızlı, çok hızlı. Siyah şüpheli olabilir. Yanıma geliyordu, ondan dedim. Siyah ortalıkta dolaşıyor biraz. Çok korkuyorum. Hayır. Kaç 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 kaç. Oh, çok korktum, çok korktum. Bak bak, oyundan ayrıldı ya. Görev yapmam gerekiyor. Hadi. Hii, siyah beni öldürmeye geliyor. Hayır, hayır. Hayır. Siyah çok korkunç şu an. Şu an siyah bizim için çok korkunç bir şey oldu. Hadi buraya kimse gelmesin. Hadi çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Çok sıkıcı bu. Haydi. Hayır, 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 hayır. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Umarım yanımda değildir. Oh. Bir an pembe beni öldürdü sandım ya. Çok korktum. Uf. Meğer düğmeye basmışlar. Meğer düğmeye basmışlar beni korkutmak için. Skip dediler. Skip. Evet. Bir iki kişi öldürseler kazanıyorlar galiba. Ben beyazdan uzak durmak istiyorum. Ve siyahtan. Görevim nerede var? Heh, elektrikte. Ya siyah, bu kaçıncı basışın? Aslında ikinci kere basıyor. <laughs> Kadar da çok değil. Ne oldu?
Şu an beni suçluyorlar galiba. Evet, beni suçluyorlar. Kendileri bilir. Ben hiçbir şey demiyorum. Yazmayacağım hiçbir şey. Hiçbir şey demeyeceğim dedim ama dayanamadım. Dayanamadım, dayanamadım. Yazdım. Yazacağımı yazdım. Nokta. Şu an beni suçladılar. Ben de siyahı oylayın dedim. Siyah suçlu. Bak bak bak, utanmaz. Şimdi görürsün Duygu yüzde yüz, yüzde sıfır. Değilim ben. Suç. Suç atıyorlar üstüme. Gıcık. Umarım bir dahakine siyahı oylarlar. Hah, ne diyor? Not. Not değilmişim. Hani yüzde yüzdüm? Ha? Hani yüzde yüzdüm? Gıcık. Hani yüzde yüzdüm? Kesin sensin bak. Kesin. Uf, şu an çok sinirlendim. Ya gıcık. Çok gıcık. Ben de görevimi yapayım ya. Tabii görevim nerede? Görevim yok. Ah, görevi tamamlayacağım. Görev, görev, görev. Başka? Ben hepsini yaptım galiba. Kafeteryaya gideyim. Kafeteryada bir şey yapmam gerekiyor mu buralarda? Ben galiba görevimi bitirdim. Bu kadardı görevim. Admin neredeydi ya? Aa, burası. Burada işim varmış. Yavaş. Siyah değilmiş ama. Hiç kimse turuncu suçlamadı. Yalnız arkadaşlar kimse turuncu suçlamadı, hiç şüphelenmemişlerdi. Nasıl dört kişi ya? Nasıl? Flamingo mu taksam acaba? Saçım olsun, böyle yakışıklı olayım. <laughs> Dur ya, saçmalamayayım iyice. Yumurta. Ya buradakilerin hepsi de çok saçma ya. Sade kafa. Neyse bunu takacağım.
Evet arkadaşlar, değiştirdim. Böyle bir şey yaptım. Yalnız çok yavaş yürüyoruz. Yani ağır çekim. Ağır çekim. Bu arada sesler geliyorsa özür dilerim. Kapıyı böyle bir değil, iki, üç, dört, beş defa kilitliyorlar resmen. Arkadaşlar oradan herkes ayrıldı. Tek ben kalmıştım. Bekleyeyim dedim birileri gelir diye, hiç kimse gelmedi. Neden değilim? Ne suçum var benim? Ne yaptım? Çok yavaş yürüyorum yalnız. Şurada ben saklanayım. Kimse beni böyle görmez. Tabii görürse de ne yapacağımı bilemeyeceğim şimdi. What? Pink. Why pink? Ya böyle herkesi suçluyorlar ya cevabını söylemeden. Ben kahverenginden şüpheleniyorum. Kahverenginden. Ay kahverenginden diyorum. Kahve. Aslında doğru söyledim. Kahverenginden şüpheleniyorum. Birisi de açık mavi diyor. Aslında olabilir, hiç yazmıyor. Böyle köşeye saklanıyor galiba. Aynen, hiç yazmamış. Bir böyle köşeye saklanıyor sanki. Ben değilim demek için. Bence pembe değil ama bakacağız. Kesin suç atmaya çalışıyordu kahverengi. Pembeymiş. Bilemeyiz yani. Aslında belki kahverengi ee, neydi kahverengi impostor olmuş olabilir ve takım arkadaşlarını suçluyor olabilir yani bunu yapma ihtimali de var. Öyle cahil birisi ise. Bunu birisi düzeltiyor. E, yetişemeyeceğiz galiba.
Hı hı, yetişmeyecek galiba. Evet, yetişmeyecek. Katiller kimmiş öğrenelim bakalım. Evet, e, açık mavi çünkü bir köşeye saklanmaya çalışıyordu galiba. Bu arada arkadaşlar reklamdan için çok özür dilerim. Reklam gidiyor istemedik bir yerde. Şöyle hiç söylenmeyen bir renk olayım. Daha şapka seçememiştim. Hım. Hım hım. Şimdi benim ilk işim elektrikleri kesmek olacak. Hadi. Bombastik. Kes elektrikleri. Ele, elektrikleri konuşamıyorum ben. Elektrik. Elek, tövbe tövbe, ne oluyor be? <laughs> Ne oluyor? Elektrikleri tikleri diyorum ya. Ele, ruhuma bir şey girdi galiba. Arkadaşlar hala diyemiyorum. Neyse. İşte kestim elektrikleri. Neyse ne. Kestim, hemen öldürdü. Bak, kırmızı kesin öldürdü. Sonra da dedi ben bunu ölü gördüm. <laughs> Hala elektrikler. Hah, konuşabildim. Elektrikler kesik. Şurada ok işareti var. Sağ köşede. Okun baktığı yöne baksanıza, şu mavi ok var ya hani paylaşmak için yazdığımız şeyi. Şuradaki o mavi oku takip edin. Aşağı inin, bakın gözüküyor zaten. Kime oy verdiniz? Mora. Mor. What? İyi, iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama keşke şeyi... Aa, hala elektrikler kesik. Aa, aa, aa. Kimse düzeltmek için gitmiyor. Ha ha ha. Kimse düzeltmek için gitmiyor. Yok bir şey. Ben şöyle şunun içine gireyim. Burada birisi var mı? Yok. Burada var mı? Kil. Öldürdüm mü? Öldürdüm mü? <gasps> Hayır, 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 hayır. Çok büyük bir hata yaptım şu an.
Şimdi beyaz beni suçlamasın. Ne olur. Görmedin değil mi? Görmedi galiba. Ne olur görmemiş ol. Görmedin değil mi? Görmedin değil mi? Herkes galiba buna oy veriyor. Dondum. Kaldım. Dondum, dondum, kaldım. Of. Bunlar konuşmadan kim nasıl suçluyorlar acaba birilerini? Merak içerisindeyim. Hayır. Hayır. Bunlar konuşmadan birbirlerini nasıl suçluyorsunuz ya? Daha konuşmadan, daha bir şey yazmadan nasıl biliyorsunuz? Ben bundan, bu gruptan, ben bu gruptan gıcık kaptım, çıkarım vallahi. Ya ne olur impostor olayım bari burada. Hep impostor olmak istiyorum. Aha beyaz. Korsan gemisi. Korsan gemisi diyorum. Korsan, korsan şapkası. Ben korsanların kralı. Eğilebilirsiniz. Eğilir misiniz? Dur. Arkadaşlar burada mi yazdım çünkü ı olmuyor. I siliniyor. Var mıdır acaba? Neden ayrılıyorsunuz ya? Birinciyi seçmek istiyorum. İkinci seç. İlla birinciler oyunlar oyunda olacaklar ya. O kadar çok konuşma hatası yapıyorum ki. Of. Diyeceğim tek kelime of. Nasıl ya? Hemen. Oha, üç kişi öldürmüşler.
Arkadaşlar o gruptan çıktım. Türk birisini buldum. Bakkalcı diye. Umarım Türktür. Şöyle bir Türk var mı diye sorayım. Umarım bakkalcı Türktür. Benim şu an Türk'e ihtiyacım var. Şu an bir şey yazmadı diyecektim. Hadi ya bakkalcı. Yaz. Yazamadım. Türk birisi var. Ve arkadaşım oldu. Arkadaşım olarak da imposter oldu. Merhaba. Merhaba, ikimiz imposter olduk haberim varsa. Ben kısaca şuraya gireyim. Şuradan çıkayım. Şimdi hemen birisini kesmem gerekiyor. Hemen keseceğim. Sonra da kaçacağım diyecektim. Kaçamadım. Ama zaten kimse görmedi. İki kişi öldürdük. Ay yazamadım. Bu arada bebek ağlama sesi geliyor. Banana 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 banana. Skip diyeceğim ben. Ya arkadaşlar saniyeye bakar mısınız? yüz kırk altı saniye ya. Nedir bu? Arkadaşlar şöyle takım arkadaşım o rengi dedi. Yani turuncu dedi. Sonra turuncu özür dilerim dedi. Yanlışlıkla yazmış herhalde. Takım arkadaşım olduğum için herhalde beni satmaz dedi. Özür dilerim dedim. Ben de gülücük gönderdim. Emoji gönderemiyoruz maalesef. <sighs> Ama şimdi biz kazandık. Çünkü üçe üç kaldık. Bu rengi kaptık. Böyle bir tarz olalım biraz. Şöyle diyelim.
Bu arada çok kötü sesler geliyor. Onun için de özür dilerim. Tüh be. <laughs> Orada iki tane impostor yaptım. Kırmızı git başımdan. Ben görevleri tamamlamak istiyorum. Ben bu kırmızıdan korkmaya başladım. Dur. Dur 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 dur. Kim söyledi, kim çağrı yaptı diyecektim. Ya şey anladım ben. Ee, turuncu elektriğe girdi ve sonra orada elektrikli birisi vardı ve onu öldürüp hemen çağrı yaptı. Nerede öldü diyecektim. Elektrik derse turuncuydu herhalde. Kim çağrı yapmıştı, ben mi? Ya ben kırmızıdan şüpheleniyorum. Beni takip ediyordu. Beni takip etmenin anlamı ne kırmızı yani? Beni takip edeni suçlarım valla. <laughs> Yani niye beni takip ediyor? Kendi yoluna git. Yani eğer impostor değilsen. Pembeye attılar arkadaşlar. Onu suçlu gördüler. Hmm. Kameraya bakasım var. Ya suçlayacağım seni, hiç uğraşamayacağım. Hadi. Uf, çok daha fazla süre var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, video bayağı uzun oldu yalnız. Yani sıkıcı geldiyse çok özür dilerim. Ee, çünkü Among Us çok güzel bir oyun olduğu için insan ona dalıyor yani. Kaç saat oldu, kaç dakika oldu insan bilemiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada e, ben kendim oynadım. Videoyu başlatmadım uzun olduğu için. Biz kazandık. Biz kazandığımız için de katilleri göremedik.
Ee, renkleri de şu an hatırlayamıyorum. Göremediğimiz için. Şey, bugünkü videomuz bu kadardı. Şey diyorum da. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle. Mutlulukla kalın.